Arkadaşım ne kadar güzel sallanıyorsun. Ben de kayacağım. Aa, merhaba. Adın ne senin?
Ee, benim adım nedir?
Benim adım Ayşe.
Zeynep. Benim adım da Zeynep.
Senin adın ne? Zümra mı? Çok güzel ismin varmış.
Senin adın ne?
Benim adım da Ayşe. Merhaba. Kaydırağınız çok güzelmiş. Ben de kayabilir miyim?
Evet, evet köpek birazcık sallansın.
Köpek mi sallansın? Ben de ben de köpeğinizi sallayayım o zaman.
Evet köpek köpek salıncağı da o.
Hmm. Sen de kayacak mısın?
Gidiyor.
Kay bakalım.
Arkama gel.
Ama Zeynep önce sıra Zümra'daydı. Zümra kaysın. Tamam kay bakalım Zümra.
Ay,
Lola'yı da mı çağırsak acaba?
ay bu acıyor, yanıyor.
Hadi Zeynep sen bağır, Lola'yı çağır. Lola neredeymiş? Lola hala yatıyor.
Lola, Lola, Lola cama gidiyorum.
Yatıyor hala.
Lola, Lola ben geldim.
Uyandıralım. Uyandır hadi onu.
Ben geldim Lola.
Hoş geldin Zeynep.
Odası, odasını dağıtmış.
Aa Lola odanı neden dağıttın? Lola uyansın hadi. Uyan bakalım Lola.
Uyanmıyorum ben. Ben bir tane arkadaşım var ya. Onu ben,
Vay, ineyim merdivenden. Günaydın arkadaşlar.
ben de geldim. Ben de geldim.
Günaydın arkadaşlar. Hoş geldin Zeynep. Hoş geldin Zümra.
Ben bunu da ondan.
Evet.
Bir tane ablaya gidelim mi?
Nereye gidiyoruz? Parka mı gidiyoruz?
Şurada, şurada.
Parka gidiyoruz değil mi? Parka çağırmıştınız ya beni.
Hı hı.
Tamam ben de parka gelmek istiyorum. Hadi gelin.
Anneni de çağır.
Ama çıkın birazcık.
Burada da bak.
Evet ben de geldim parka. Ya parkınız çok güzelmiş Zümra. Hadi gel beraber kayalım Zümra. Önce ben kayacağım. Uuu, çok güzel kaydım. Zümra hadi sen de kay. Oo, Zeynep de sallanıyor.
Ben.
Zeynep düştün. Dikkat eder misin Zeynep? Bence inmelisin sen salıncağa binemiyorsun. Ayşe binsin salıncağa. Ayşe neredesin? Ayşe binsin. Ayşe bindi salıncağa. Zeynep Ayşe'yi sallar mısın? Oo, Ayşe'yi sallıyor. Ama yavaş sallayalım biraz ya. Hadi Zümra gel sırayla sırayla kaydıraktan kayalım.
Köpek.
Önce ben kayacağım. Oo. Aa, köpek geldi. Bu kimin köpeği? Çok tatlıymış.
Benim, benim.
Senin köpeğin mi Zeynep?
Benim köpeğim.
Aa, orada da kediler varmış, köpekler varmış. Bunlar kimin acaba?
Bunlar da birisinin. Bir, bir kedi var ya komşunun.
Hmm. Evet.
Nerede bunu da?
Komşunun kedisi mi?
Lola.
Arkadaşım artık gidelim mi eve?
Eve mi gitmek istiyorsunuz?
Evet dedi. Evet.
Bence birazcık oyuncaklarımıza binelim. Ne dersiniz?
Evet, ben araba getireyim.
Olmaz.
Araba getirdim.
Aa, bak akülü araba var. Bak akülü at arabası da var. Kim binecek at arabasına?
Ben arabaya
Ayşe ile Zümra binsin o zaman. Ayşe ile Zümra at arabasına binsin.
Bibi, bibi, bitti hadi.
Zeynep sen neye bineceksin? Arabaya mı bineceksin?
İkimiz binelim hadi. İkimiz binelim.
İkimiz, ben de mi geleyim?
Hı hı.
Sığar mıyız? Hadi biz de akülü arabaya binelim o zaman.
Evet. Bekleyin, bir de geleceğiz.
Aa.
Ama siz de sığın şuraya. Hadi gelin. Ben de yerde diyorum.
Yu, du, du, du. Bir dakika, bir dakika ama bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Bu ıı, at arabası boş kaldı. Herkes arabada mı gidecek?
Evet.
Tamam.
Evet.
Nereye gidelim peki? Düt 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 düt.
Buraya gidelim.
Parka, Parka geldik tekrar.
Ben köpeği unuttuk.
Köpek nerede?
Köpek evde unuttuk. Aldım geldim.
Arkadaşlarının yanına gitmiş. Evet. Anne, aa!
Sana da getirmişim.
Zeynep, Zümra, Zeynep, Zümra, Zeynep, Zümra. Kızlar anneniz işten gelmiş.
Anne.
Ha, kızım. Ne yaptınız bakalım bugün?
Ben düştüm burada.
Düştün mü?
Evet.
Acıdı mı peki canın?
Hayır, hayır, bu ne diyor?
Gel öpeyim bir tane seni geçsin. Kanıyor mu?
Evet.
Bakayım, stetoskopum da yanımda kalmış. Seni muayene edeyim hemen kızım. Zümra'nın annesi doktormuş.
Evet.
Hmm, bakalım baktım bakalım. Tamam, tamam kızım, önemli bir şeyin yok. Çok kötü olursa hastaneye gideriz.
Anne, anne.
Efendim Ayşe?
Ay bu ya.
Ayşe.
Bebeğe bunu oynayacağım.
Lola ile mi oynamak istiyorsun Ayşe'cim?
Evet.
Tamam, oynayabilirsin anneciğim. Lola'nın annesi daha işten gelmedi.
Ama bu.
Ben sizi beklerim burada. Parkta otururuz. Bak buradaki...
Burada bizim köpeğimiz var.
Aa, merhaba arkadaşlar, ben de geldim.
Ay. Burada da köpeğimiz var.
Mama ya.
Bakayım köpeğinize.
Bak burada.
Çok güzelmiş köpeğiniz ya.
Hadi bebeğe dedik.
Zümra, arabaya mı biniyorsunuz siz?
Evet.
Arabanız da çok güzelmiş o.
Arabaya binmek ister misin?
Oo.
Arkadaş olalım hadi.
Olur, arkadaş olalım.
Ay,
Benim adım Leyla. Senin adın ne?
ay, benim adım da Zeynep.
Zeynep. Çok güzel bir ismin varmış Zeynep. Benim adım da Leyla.
Bak burası bizim tepemiz.
Hani nerede bakayım?
Bak.
Ne orası? Orası şatonuz mu?
Tepe. Hı hı. Buradan çıkıyorsun.
Çok hmm.
Odaya geliyorsun. Ben nerede çıkıyor?
Çok güzelmiş şatonuz ama. Ah.
Leyla, Leyla kızım, Leyla kızım. Hadi eve gidelim artık.
Abla. Evet.
Ama anneciğim, ama anneciğim yeni oynayacaktık biz arkadaşlarımızla. Oynayabilir miyiz birazcık? Tamam, bir beş on dakika daha oynayabilirsin. Ben oturuyorum ama daha sonra gideceğiz, tamam mı? Tamam anneciğim, şimdi Zümra'yı çağırayım, Zümra ile oynayayım. Zümra neredesin?
Buradayım.
Zümra'cığım hadi gel beraber kayalım. Zeynep nerede? Zeynep'ciğim sen de salla, sen de beni sallamak ister misin?
Evet, ben ama önce ben sallayayım.
Ama ben nerede anneciğim?
Ama bu köpek salıncağı diyor.
Ay hayır, biz de sallanabiliriz orada.
Evet, biz de sallanabiliriz. Önce ben sallanayım.
Tamam, önce sen sallan.
Yaptım.
Ben de sallamak istiyorum ama.
Ya. Tamam. Ön, ön, önce deniz kızı
Önce ben bir tane kayayım.
Dört anneyi gideceğiz
şeyini çıkaracağız.
Çıkaralım. Evet, salla, sallayacak mısın sen beni?
buna.
Evet.
Hadi salla bakalım.
Dedim ne istiyorum?
Şu kaydı da çekelim, köpeğimizi de yanımıza alalım. Köpek burada oturuyor. Saçın çok güzelmiş.
Oo çok...
Anne.
Saçı.
Evet, saçları çok güzelmiş. Mormuş değil mi saçları?
Sen, sen de ki senin saçların çok güzelmiş. Bana da alsan diyeceğim.
Saçlar alınmaz ki. Boyu bu böyle böyle mormuş bunun saçları. Boyanır saçlar ama siz şu anda küçüksünüz.
Hadi gelin benimle. Takip edin beni.
Küçük çocuklar saçlarını boyamazlar.
Ben çıkıyorum. Bay bay hadi. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Annem beni çağırdı.
Tamam, evet, seni annen çağırmış Zümra.
Bay bay.
Zümra seni de annen çağırıyor. Leyla sen de gel kızım. Daha sonra beraber oynarsınız.
Bay bay.
Görüşürüz Zeynep. Görüşürüz Zeynep'ciğim. Bay bay. Zümra görüşürüz. Hadi siz de artık annenize artık siz de annenize gidin. Geçin bakalım kucağına.